Drake's got a location on Jacknife.
Evet, ilk bölümde Faith'in
He's on some rooftops at the old runner training ground near the storm drains. Route's crawling with blues, though.
hikayesini anlatmıştık.
You can follow the canals to the Hampton Town District.
Şimdi devam ediyoruz. İkinci bölümdeyiz.
Get going.
İkinci bölümden devam ediyoruz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz yani. Çok diyecek bir şey yok. İşte aynı hareketlerle, aynı sıçramalarla. Biraz daha şehrin içine girdik bu sefer. Şimdi sulama kanalı gibi bir yerden devam edeceğiz. Burası büyük ihtimalle baraj. Barajın oradan devam edeceğiz. Yine atlayarak, zıplayarak devam ediyoruz. Bak, helikopter geldi. Şimdi arkamızda bir helikopter var. O helikopteri bizi takip ediyor. Dikkat etmemiz lazım. Önemli kurallar var. Kaç kaç kaç. Şuradan bir an önce kaçmamız lazım. Kaçamazsak işimiz var. Vallahi billahi. Görüyor musunuz? Bak. Adam nasıl 50 kalibrelikle tarıyor ya. Bak, sniper'cı da var herhalde helikopterin içinde ki bir lazer ışını görüyorum arkadan. Büyük ihtimalle öyle. Bayağı bir bizi kötü bak yaraladı. Ölmezsek iyi şurada yani. Bir an önce uzaklaşıp barajın içine giriyorduk herhalde burada. Şurada açık bir kapı var. Bak, o açık kapıdan içeri gireceğiz. Oradan zaten boruların da mavi olmazsa özellikle ha, bu mavi kırmızı filan oyunun özelliği. En son zorluk seviyesinde bunlar kapı şey oluyor. Borular filan kırmızılıklar yokmuş. İlk zorluk seviyesinde oynuyoruz. Sonrası açılmadı çünkü. İlk önce normalde oynayıp oyunu bitirip sonra en zoru oynayabiliyorsun. Şuradan devam edip bakalım neredeyiz. Evet. Şu kırmızı kapılar filan benim hoşuma gitti.
Got you surrounded, Faith.
Bu oyunun renkleri böyle kırmızı ağırlıklı olması güzel yani.
Get yourself into the storm drain.
Hoş oluyor böyle biraz. Kırmızının ön plana çıkarması değil mi? Şuradan işte baraj gibi yere atlayacağız. Ta bizi oradan itibaren takip etmiş değil mi? Helikopter. Fate. Fate'e Fatih diyorlarmış ya. Fatih. Fatih kardeşim. Öyle diyenler var oyunda. Fatih diyorlarmış Fate'e.
Bird's bugging out. Looks like you're in the clear. Now get into those drains.
Bu atlamalar, zıplamalar hep değil mi? Nereden anımsıyor? Şimdi yaşı yetmeyenler bilmez bu işleri. Bu işe seneler tecrübesi lazım, değil mi? Tecrübeli olmak lazım. Senelerin tecrübesi lazım. Bu oyunların atası şey ya, Prince of Persia, değil mi? Orada değil mi? Oradaki Pers kralını yönetiyorduk. Sand of Time'la falan çıktı. Bak o seriyi oynamayanlar mesela oynayabilir. Bence çok zevkli. Eskiye hem klasik, biz bile oynayabiliriz yani. Sand of Time'dan başlarız değil mi? Süper seriydi o. Warrior Within'lar. Onun filmi bile çıktı. Şimdi ben bunun ikincisine baktım. Beta sürecinde. Yani aynı gibi ya. Daha gelişmiş biraz daha grafikler tabii ki de. Renkler falan, paletler hep aynı. Şimdi bu arada böyle zıplayarak şu şimdi araca girdik. İşte buradan tekrar yukarı çıkacağız. Şuradan su baskınlarına karşı acil durum kapısını açacağız. Oradan geçeceğiz. Bu da öyle kolay açılmıyor. Bak şimdi bekliyoruz biraz böyle duruyoruz.
Got some drain wires.
Bu oyunda fare de bitmiyor ha. Fare klasiğini görüyor musunuz?
Yeah, on the other side.
Bak bütün oyunlarda var böyle.
Looks pretty high up.
Hep bir fare oluyor. Mesela bunda var. Ondan sonra şu Wolfenstein Old Blood'da vardı değil mi? Fare bizi bir yerlere götürüyordu böyle oyunun içinde. Daha bir sürü fareli oyun var öyle. Hep bir hayvana eşlik ettirtiyorlar. Bunda pek öyle etki eden bir şey yok ama yani göstermek için ha burada da fareler var demişler.
Keep going. Don't think those blues won't come down here. Hey, I'm getting something on the wires. Shit. Looks like they anticipated you might duck in here and sent a sniper team ahead.
Sniper'cılar var. Bak iki tane sniper'cı. Şimdi onların bir tanesini alacağız şuradan geçip herhalde de.
Take those snipers out or keep out of their way.
Bak burada bir tane sniper'cı var.
Just get your ass through there.
Hayt, huyt, çat, çut. Hadi gel. Yapıştır ağzına doğru. Lan bu bizi öldürecek mi ne? Lan vur lan. Ha. Şimdi onun sniper'ını alır onları vururum ama. İş boş ver. Geç burayı ya. Atla. Ha, bak burada senkronizasyon önemli. Evet. Güzel yaptık değil mi? İyi geçtik. Burayı da ne zor atladık değil mi böyle? İşkence gibi geçtik ama iyi düşmedik aşağıya. Bak altta SWAT ekibi gelmiş.
You're inside. Get out of there, Faith.
Onlar altta, biz üstteyiz. Hemen bas butonu. Şurada buton var. Zıpladık. Şu karşı arkaya dönüp atlayacağız da şuraya atlayacağız, evet. Bak burada yanlış yapmamak lazım. Atlamayacaksın karşı tarafa. Atlarsan ölüyorsun. Duracaksın, bekleyeceksin, aşağı kadar iniyor. Canın gidiyor gibi oluyor ama. Burada da mesela karşı duvara böyle yürüyerek geçmeyeceksin. Bak şuradan.
This is Hampton Town Access Point. Your exit, Faith. Jackknife ain't far. This is Hampton Town Access Point. Your exit, Faith. Jackknife ain't far.
Ya bu da bazen, tamam mı?
This is Hampton Town access point to your exit, Faith.
Oyunda genel bir hata mı var nedir?
Jackknife ain't far.
Basıyorsun tuşu, geç algılıyor. Bunu sezdim yani. Bazı yerlerde böyle çok iyi böyle klavyenin artık dibine kadar vuruyorum böyle. Oyunda bir algılama sorunu var yani. Hareketleri böyle çok senkronize yapman lazım. Şimdi buradan nereye atlıyoruz? Şuraya. Etrafını iyi analiz edeceksin oyunda. Bakacağın yerler iyi. Bir de böyle bir atmosferik var değil mi? Yükseklik korkusu falan veriyor böyle aşağıya falan bakarken. Böyle yükseklik korkusu olanlar harbiden oyundan etkilenir yani. Şöyle bir kenara uca gelin böyle oyunda. Aşağı doğru şöyle biraz eğilin. Harbiden bir yükseklik var yani. Lan maymun gibi kız değil mi? Şakır şakır atlıyoruz oraya. Ya ta aşağı indik adamları atlatmak için. Şimdi bir daha yukarı çıkıyoruz. Ya bayağı bir işkence gibi ya. Oyunu dolandırmışlar bu bölümü. Böyle nasıl yapalım? Abi aşağı inelim bir yukarı çıkalım demişler. İlerliyoruz. Ama zevkli. Ben oynamaktan zevk aldım. Şurada butona basacağım. Sonra o butona bastım mı şuradan şimdi şey geliyordu herhalde. Değil mi? Öyle bir şey var. Bak aşağıdan vinçle bizi yukarı kaldıracağız. İyi, tek tek o yukarıya çıkmak zaten zordu. Bayağı bir çıktık ya. Kaç metre çıktık? 10-15 metre tırmandık ya.
Push taking in the sights, the Blues are already heading your way.
Şuna bak. Altyazıları da kaçırmayın. Bak orada tiyoları veriyor yani. Eğer izliyorsanız. Şimdi bu adamı hemen öldürmemiz lazım değil de bayıltıyoruz daha doğrusu. Öldürme gibi değil de. Hadi bir daha. Hadi ya, öbür adam geldi. Hadi be. Şundan hemen silah alabilseydik. Neyse bir dahakinde alırız ya. Ondan silah alacağım. Tamam mı? O pompalıyı alacağım. O silahı kullanacağım. Oradan kaçamam ben zaten. O pompalıyla onların hepsini takır takır vuracağım ben. İşin özü bu.
Hı. Bak hayalarına. Güzel abi. Çözüm basit. Aşağı eğileceksin. Hayalarına doğru bir tane çakacaksın. Değil mi? Şurada da kafasına sık be. Bunda da silahın kaç tane kaldığını göstermiyor. Of. Bak şu adam. Şuraya gizlenelim ki. Biraz bayağı bir canımızı götürdü o pompalı. Ya abi bir kişi de değil ki, 4 kişi. 4 kişinin elinde pompalı. Şimdi benim yapabileceklerim bu kadar ya. Vur. Evet güzel. Bir tane daha çak onu. At. Şu kapıya geçeceğiz. Burada da atlarken de shift'e basmak lazım otellerin üzerinde. Bak yine bir fare. Fare, hep bir fare var lan. Ne hikmetse.
Look, Jackknife may know something about Pope's murder, so don't let him wind you up, okay? He used to be a pretty decent runner. God knows who he's working for now.
Ya bu adamı takip edeceğiz şimdi. Bu adamı yakalayıp buna sorular sormamız lazım. Bayağı bir takip edelim. Bu da iyi koşuculardan. Bu koşucular da aynı zamanda hep şey taşıyor değil mi? Kargo gibi bir şeyler taşıyorlar yani. Bir paketçilik yapıyorlar yani. Şimdi ben böyle bir film izlemiştim. Fransız yapımı mıydı? Büyük ihtimalle öyle bir şey. Bu yeni izledim. O da 2015 ya da 2014 yapımı olabilir. O civarlarda. Yine koşucuları anlatıyordu. Tabii bu 2008-2009 yapımı da benim dediğim daha yeni bir versiyon. Onlar da böyle gemilerde falan yaşıyor. Timler böyle. Paketçilik yapıyorlar. Bir şeyler getirip götürüyorlar. Hırsız gibi çalıp bir şeyler. Genelde böyle oluyor bunlar. Salaş yaşıyorlar. Cool takılıyorlar. Değil mi? Ama bu bir spor Fransa'da. Bu spor, adamlar resmen bunu bir spor yapmışlar yani. Herifler çatılardan filan atlıyor. National Geographic'de de belgeselleri var bunların. Mesela adam 2 metreden aşağıya atlıyor. Nasıl atlanacağını gösteriyor mesela.
Faith, you're losing him.
Ama hep kesilme, biçilme, işte düşüp kemiklerini kırma olayları var. Şuradan aşağı atlayacağız öyle.
Adamın bala bak arkadaş ya. Bunu nasıl hedefledin?
Can you find another way through to him?
Bak şimdi orada tutunmadı, gördün mü? Ya otomatik senin zaten orada tutunman lazım. Atladım o bak. Ha. Şuradan mouse'un tuşuna basmadım, oraya tutunmuyor. Çok önemli. Otomatik diye bir şey yok. Sen basacaksın bütün tuşuna. Sinir bozucu var. İlkinde yapmak hep zor oluyor. İkincisinde kavruyorsun olayı atlayınca. Bayağı da uzak da mesafe orada. Adamın yanına gideceğiz, o bize tiyo verecek büyük ihtimal. İlla yani bunun gösterdiği o kırmızı hattan gitmesen de olur. Şuradan köşeden tırmansan da olur. Mesela bak şimdi. Ha, orada da bu var. Yani farklı alternatif yolları var aslında. İlla tek bir yoldan gideceksin diye bir şey yok. Ne kalori yaktık değil mi? Vallahi ne spor yapıyoruz. Bu da acayip kalori yakar ha bu arada bu spor. Atlayıp zıplayıp şöyle bir ay böyle bu spora takılsan böyle tüy gibi olursun, kaslı maslı. Hı, adamımıza geldik konuşalım.
I know what you're here for, Faithy.
Just tell me what Icarus has to do with Pope's murder, Jack.
I heard a cop did it.
You heard wrong, then.
You a fan of wrestling, Faith? Pope was a wrestling fan. He even employed an ex-wrestler to handle his security. Travis Burfield used to go by the name of Ropeburn.
Is this going somewhere?
Ropeburn? Well, he's really just a thug who got lucky. And sometimes people are too ignorant to see their place. Always want to swim in the big pond. Never see the bigger fish. If I were you, I'd start with a glorified slab of meat. Happy hunting, Faithy.
Listen, I don't know about going to Ropeburn straight away.
I'm not. I'm gonna see Miller.
Oh, Faith, what are you doing? You gonna tell him about Jacknife?
Not yet. He's still a cop. No matter what Kate says.